Aklıma geldi.
Evet.
Uğrayalım, daha sık kahve içelim. Uğrayalım da.
Hatay'ın şu anki hali.
Tamam, uğrayalım. Ben onu düşündüm ya. Emin video mu çekiyor? Emin video mu çekiyor?
Video çekiyorum komiserim.
Tamam, ben konuşma.
Ben size atarım. Yok, sıkıntı yok. Önemli değil yani.
Sen güzel çekiyorsun. Bana atarsın.
Evet.
Onu atayım dedim. Ha, Hatay ne hale geldi.
Neccar'a uğrayalım mı?
Uğrayalım. Tesiste D'si mi diyorsun?
Evet, tesise.
Aha aynen. Zaten şu görev yok bugün ya. Devremde bir kahve içeyim. Sağ sol tarafa tamamen gidebilirsin bak.
Bitti vallahi komiserim. Şehir bitti ya. Şehir vallahi bitti yani.
Ha, dikler değil mi?
Evet.
Kaç yıl oldu?
2,5 yıl.
2,5 olmadı lan. 3 yıla geliyor. Gerçi 2,5 yıl doğru. 2,5 yıl oldu. Çok iyi oldu ya. Ben Tokyo'ya başladım ya. Ha? Bağımız ya, benim yok ki.
Şartlarda diyor ki, şartlarda söylüyor baba.